Sayın İsmet Yılmaz tören alanını teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Eğitim Bakanımız Sayın İsmet Yılmaz tören alanını teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Sınıf ziyaretleri kapanış. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal
Sadece Akkuyu nükleer santralı İstanbul'un bugün için ihtiyaç duyduğu enerjinin tamamını üretebilecek kapasitede bir tesistir devreye girdiğinde. Ve Türkiye'nin enerji ihtiyacının %10'unu karşılayacak bir tesistir. Ama bir siyasi parti çıkmış bugün, bunun yapılmaması için eylemler yapıyor. Ölüm santralını istemiyoruz diyor. Ana muhalefet partisinin yetkilileri Mersin'de. Ölüm santral istemiyoruz. 59 tane nükleer santral şu anda Fransa'da faaliyettedir. 55 tanesi Japonya'da faaliyettedir. Komşumuz Bulgaristan'da 2 tane nükleer santral var. Hemen yanındaki Romanya'da 2 tane nükleer santral var. Ukrayna'da 7 tane var. Ermenistan'da var. Ama birileri her şeye karşı çıkmayı bir görev biliyor. Köprü yapıyorsunuz, karşı çıkıyor. Üçüncü havaalanı yapıyorsunuz, karşı çıkıyor. Şimdi de efendim böylesine önemli sonuçlar doğuracak olan nükleer santrala karşı çıkıyor. Ama milletimizin nezdinde bunların hiçbir değerinin olmadığını da ben biliyorum.
Milli Eğitim Bakanımız Sayın İsmet Yılmaz'ı lütfederlerse konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum efendim.
Bugün Türkiye'de ne başarı varsa, ne ilerleme varsa hepsinin arkasında eğitim var. Bir başarı mı yakalandı? Eğitimden dolayı. Eğitim olmadan bir başarı mümkün mü? Eğitim olmadan doktor hizmet verebilir mi? Hemşire verebilir mi? Hasta bakıcı verebilir mi? Eğitim olmadan mühendis köprüyü yapabilir mi? Marmaray'ı yapabilir mi? Yavuz Sultan Selim'i yapabilir mi? Osman Gazi'yi yapabilir mi? Meclis Başkanım söyledi, bak nükleer santrallerle ilgili beraber çalışacağız. İyi ama bizden önce inşallah yeni bölümleri de açıyoruz ama bizden önce ihaleye çıkardık. İhaleye tek teklif dahi verilmezdi. Bakın Türkiye'nin bu enerjiyi, bu kabiliyeti kazanması istenmezdi. Belki bu neticelen ihale ilk ihale değil. Bundan sonra 4 sefer, bundan önce 4 sefer, 5 sefer ihaleye çıkıldı. Teklif dahi verilmedi. Cenab-ı Allah'a hamdolsun şimdi Türkiye birisini yaptı, ikincisinin sözleşmesini yaptı, üçüncüsü için de çalışma yapıyor. Niçin? Bir tanesiyle Türkiye'nin enerji ihtiyacının %10'u karşılanacak. Yeter mi? Yetmez. Fransa bugün toplam enerjisinin %60'dan fazlasını nükleer enerjiden karşılıyor. Bizde güzel bir söz var. Fazla düşünmeye gerek yok. Komşun ne yapıyorsa sen de onu yap derler. Dolayısıyla bak dünyaya, Almanya'nın var mı? Var. İngiltere'nin var mı? Var. İsveç'in var mı? Var. Fransa'nın var mı? Var. Peki yani Japonya'nın var mı? Var. Amerika'nın var mı? Var. Dünyanın bütün gelişmiş çağdaş ülkelerinin var da Türkiye sahip olmazsa bir eksiklik olmaz mı? Hiç şüpheniz olmasın ki. Ne yaptıysak millet için doğrusunu yaptık. Biz inanıyoruz ki Türkiye'yi 21. yüzyılın taşıyacak, ülkemizin bilgi ekonomisine geçiş için mutlaka eğitim şart. Yine ülkemizde demokrasinin kökleşmesi için de eğitim şart. 584 bin öğretmen ataması gerçekleşti. Kaliteli bir eğitim için ne olması lazım? Aranan unsurlardan birisi bilinmeyen bir husus değil. Öğretmen başına düşen öğrenci sayısının makul seviyede olması lazım. Nedir bu makul seviye? Kore'de 17, Japonya'da 17, İngiltere'de 17. Yani bir öğretmene 17 kişi düşüyor. Türkiye'de bir öğretmene 17 kişi düşüyor. Dolayısıyla bu dünyanın ileri gitmiş ülkeleriyle aynıyız. Fransa'dan da daha iyiyiz. Nasıl yaptık? Nasıl başardık? 584 bin öğretmen ataması gerçekleştirerek. Güzel kardeşlerim, 282 bin derslik yaptık. Başbakanımız gelir gelmez talimat verdi. İsmet Bey, ikili eğitimi kaldıracağız. Niçin ikili eğitimi kaldırıyoruz? Daha kaliteli bir eğitim için kaldırıyoruz. Bunun için ne yapılması lazım? 58 bin dersliğin yapılması lazım. Şu anda 47 bin dersliğin inşası devam ediyor. 11 bin derslik ihtiyacımız var. Bunun da en büyüğü İstanbul'da. Allah nasip ederse eğitime destek seferberliği Cumhurbaşkanımızın ve Başbakanımızın himayelerinde başlataraktan da 2019 yılı sonunda Türkiye'de ikili eğitimi de kaldıracağız. Evlatlarımıza bugün verdiğimiz eğitimden daha kaliteli bir eğitimi vereceğiz. Bir başka husus, kaliteli eğitimi vermek için mutlaka teknolojinin eğitimle buluşturulması lazım. Yani evlatlarımızın teknolojiyi kullanabilmesi lazım. Bunun için de Fatih Projesi'ni başlattık. Kaliteli eğitim vermek için aranan unsurlardan birisi. Bilgi değişiyor, teknoloji değişiyor. Değişen bilgi ve teknolojiye göre de ders programlarının, ders içeriğinin değişmesi de bir zorunluluktur. Bakın biz geldiğimizde veya biz çocukken maddenin üç hali var denirdi. Doğru mudur? Maddenin hali nedir? Katı, sıvı, gaz. Şimdi maddenin hali kaçtır? Üç müdür?
Değil, 4 diyorlar. Nedir dördüncü hali? Plazma hali diyorlar. Teknoloji böyle değişmişken, bilim böyle değişmişken hala maddenin hali 3 dersek evlatlarımızı çağın gerisinde bırakmış oluruz. Dolayısıyla çağa uydurmak için, uyum göstermek için, çağdaş uygarlık seviyesinin üzerine çıkmak için mutlaka müfredatı güncellemek lazım. Bu doğrultuda bir çalışma başlattık. 51 dersimizin programını güncelledik. 1, 5 ve 9. sınıflar yeni müfredatla eğitim almaya başladı. İnşallah önümüzdeki yıldan itibaren de geri kalanları mutlaka yaygınlaştıracağız ve yeni programlarla, güncellenmiş programlarla evlatlarımıza çağdaş bir eğitimi vereceğiz. Çünkü inanıyoruz ki ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Kaliteli bir eğitim için olmazsa olmaz unsur mutlaka okul öncesi eğitimi yaygınlaştırmak. Bütün araştırmalar şunu göstermiştir. Bir yıl okul öncesi eğitim alan hiç almayana kıyasla daha başarılı. 2 yıl alan bir yıla göre başarılı. 3 yıl alan da 2 yıl alana göre başarılı. Biz geldiğimizde okul öncesi eğitimdeki öğrenci sayısı 320 bindi. Oranı %10'a denk geliyordu. 5. sınıflar için, 5 yaş için diyeyim. Şimdi 1 milyon 479 bin. Kaç kat artmış? 5 kat değil mi? 80 yılda gelinen mesafeden çok daha fazlasını bir kat değil, iki kat değil, üç kat değil, dört kat değil, 5 kat. Öğretmen sayısı belki 7 kat artmıştır. Okul sayısı 3 kat artmıştır. Cenab-ı Allah'a hamdolsun 80 yılda yapılamayanları eğitimde yaptık. Çok iyi bir oranı yakaladık. 5 yaşı %90'a getirdiğimizde, bu bizim Milli Eğitim Bakanı'nın strateji belgesinde de yazar. 2019'a kadar %90'ı 5 yaş için yakalamak. Ondan sonra da 4-5 yaş için %90 hedefini koyacağız. Daha sonra da 3 yaşı da arayacağız. Fransa Devlet Başkanı geçen gün açıklama yaptı. Zorunlu okula gitme yaşını 3 yaşına düşürdü. Yani ne demek istiyor? Okul öncesi 3 yılı zorunlu eğitim kapsamına aldık diyor Fransa. Biz ise inşallah %90'a çıkardığımızda okul öncesi eğitimi de yaygınlaştıracağız.